Yasalar nerededir Osman? Madem artık anlaştık, madem ecele bile benle gelmeye razısın, yasanın yerini söyleyesin.
Bu yasalar sizin için neden bu kadar mühim?
Söz konusu olan Cengiz Han olduğunda biz tüm cihanı yakarız Osman. O bizi yokluktan varlığa, gariplikten ululuğa çıkardı. Bir vakitler yurtsuz idik. Şimdi tüm cihan bizimdir.
Siz Cengiz'i Tanrı bellemişsiniz. Sizin taptığınız tek kudret savaşmak, talan etmek. İmdilik belki zafer kazandınız. Belki zaferi perçinleyecek ruhunuz yok.
Ruhlar bizimledir. Tüm şamanlar bize kudret verir. Sen neden bahsedersin?
Bismillahirrahmanirrahim. Ey inkarcılar! Zafer isterseniz işte zafer geldi. Peygambere karşı gelmekten vazgeçerseniz sizin iyiliğiniz olur. Yok, tekrar dönerseniz biz de döneriz. Sayınız çok da olsa size hiçbir fayda getirmez. Allah müminlerle beraberdir.
Hepiniz tarumar olmuşsunuz. Yurtlarınız bizim. Saraylarınız bizim. Oğlanlarınız, kızlarınız bize hizmet eder. Her yıl vergi ödersiniz. Sizin tanrınız ne eder? Nerededir o vakit?
Allah'ın zalimlere verdiği mühlet seni şımartmasın Balgay. Firavun'la Nemrut'un ağzındakiler de senin sözlerine benzer. Allah gazabını indirmeye hükmettiğinde seni ne nökerlerin ne de noyanların koruyabilir.
Fazla söze hacet yok. Yasalar nerededir?
Evvela senin doğru söylediğini göreceğim. Emmim Alişar'ın konağında mı?
Haberci kuşlarım bana öyle söyledi. Şimdiye kadar yalan dediklerini işitmemişim.
Göreceğiz.
Su var mı? Abdest alıp namaz kılacağım. Sonra da yola revan oluruz.
Tapınmanın sırası mı indi? Düşmanlarımız bekler.
Bizde Rabbimize secde etmekten evvel hiçbir iş gelmez. Bekleyesiniz. Şuraya koyasın.
Ne yapıyor öyle?
Temizlenecek, tapanacakmış.
Ona nasıl güvenirsin komutan Balkay?
Güvendiğimi kim söyledi? İlk fırsatta beni tepeleyip obasını kurtarmanın peşine düştü. Bir vakit bekleyeceğiz. Tedbirli olun. Gözünüz, kulağınız açık olsun.
Şuna bak. İstesek gırtlağını keseriz. Hiçbir şeyden korkmuyor.
İnancı uğruna ölmek bir Müslümanın en çok isteyeceği şeydir. Kaya gibi sağlam bir imanı var. Ondaki inancın biraz da bizde olsa cihanı kendimize köle ederdik.
Allah'ım, beni istikamet üzere olanlardan eyle. Senden başka ilah yoktur. Azamet sahibi olan yalnızca sensin. Yedi kat göklerin ve ulu arşın Rabbi sensin. Seni her türlü noksan sıfattan tenzih ederim. Şükür yalnızca sana, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, pusadımı keskin eyle. Doğru atımı eşkin eyle. Zalimlere karşı bizi muzaffer eyle ya Rabbim.
Olur. Göktuğ.
Hadi gidelim artık. Senin yüzünden vakit kaybettik.
Balgay, ne bu acele? Benimle yolda yürümenin bedeli vardır. Sen daha imdiden ürktün. Bekle. Ayrı ayrı gidelim de ittifakımız belli olmasın.
Haydi.
Haydi.